Merhaba arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı'nın hazırlamış olduğu yazılı sınavlarında 10. sınıfta gelecek bir sorumuz yazılıda. Şu A noktasının BD'ye göre simetriye alındığı zaman E noktasına geldiğini söylüyor. Geliyorsa arkadaşlar bu 90 buraya da gelecektir. Katlandığı zaman burası da 3 olması lazım. Bunun bu uzunluğa eşit olması lazım. C noktasının DE'ye göre simetriye alındığı zaman C üstüne geldiğini söylüyor. O zaman bu uzunluğun bu uzunluğa eşit olduğunu, yani buranın da 4 olduğunu söyleyebilirim. Zaten bu dikey uzaklık arkadaşlar 3 birimde, burası 3. Burada 90'da 3, 4, 5 üçgeni. Bu uzunluk bu uzunluğa zaten eşit. Burası da 5 olacak. Her zaman katlanan şekilleri biz geri açarız. Yani şu ilk haline getiririz. İlk haline getirmek de çok zor olmasa gerek. Sonuçta bunun aynısını sağ tarafta çizeceğiz. Bu 3 buradan gelmişti. Burası da 3. A desem burası A artı 4 ise buradan buraya kadar buranın da A artı 4 olması lazım. Burada tamamı 8. Buranın tamamı ne oldu? Şimdi burası 4'tü. Burası da 4'tü. Çünkü tam C, C üstüne geliyordu. Burası da A artı 8. Şimdi arkadaşlar Pisagor yaparak burada A'yı bulabiliriz ama hani bizim özel üçgenlerimiz vardır. 3, 4, 5 üçgeni ve katları. İşte 5, 12, 13, 8, 15, 17, 7, 24, 25 gibi. Şimdi burada burası 8 olduğundan dolayı acaba diyorum 3, 4, 5'in katı olan 6, 8, 10 üçgeni olabilir mi? Yani burası 6, burası 8, burada 10 olma şansı var mı? Şimdi buranın 6 olabilmesi için A yerine 2 yazmam lazım. Peki burada A yerine 2 yazdığım zaman burası 10 oluyor mu? Evet. Demek ki A 2. Bizim bu üçgenimiz 6, 8, 10 üçgeniymiş. Üçgenimizin iç açıortaylarının kesim noktasının BC uzunluğuna yani hipotenüse olan uzaklığını bize sormuş. Dik üçgen çiziyoruz. İç açıortayların kesim noktası neydi arkadaşlar? İç teğet çemberin merkeziydi. Kenarlara teğet olan çemberin merkezi demek değil mi? Peki bu çemberin merkezinden teğet olan yerlere çektiğim doğrular yarıçap aynı zamanda teğet olan yere 90 derece diktir yani. Burası R, burası R, burası R diyebilirim. Şimdi ben bunları köşeye şöyle birleştirsem. Burada 3 tane üçgen oluşuyor. Bu üçgenlerin alanlarını R çarpı 6 bölü 2 artı R çarpı 8 bölü 2 artı R çarpı 10 bölü 2 diye yazabilirim. Hatta toplayalım 18 24'ün yarısından 12R olarak ABC üçgeni alanını söyleyebilirim. Dik üçgen olduğundan dolayı arkadaşlar dik kenarların çarpımının yarısını alanı verecek. 6 çarpı 8 bölü 2 24 yapacak. 12R'ye eşitse R dediğimiz 2 geldi. Yani bizim iç açıortayların kesim noktasının BC'ye olan uzaklığı 2 birim olarak geliyor.